Herkese merhaba arkadaşlar, ben SİLAHÇI. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar SQUEAK aldım, onu göstereceğim. Arkadaşlar SQUEAK şu kutudan bu kutu savaş kutusundan çıkarttım. Arkadaşlar benim yıllar yıllar önce kuzenime verdiğim hesap daha durmuş, 10 kupada daha duruyor. Bana geri verdi. Ben de SQUEAK çıkarttım. Daha hiç ellemedim. Sizi bekledim video çekmek için. Bu arada arkadaşlar tabletim kırıldığı için video çekemedim bu aralar. Telefonumda çekiyorum. O yüzden siz de idare edersiniz. Neyse söz fazla uzatmayalım. Hadi geçelim videomuza. Bir de arkadaşlar bu yeni geldi. Ben alamadım yayında kırıldığı için. Çok tatlı bir karakter ama. Iskaladım. Arkadaşlar bir tane adam aldım. Çok iyi. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alıp videoyu kapatırım herhalde. Kısa bir video oldu ama neyse. Zaten ben hep kısa video çekiyordum arkadaşlar. Şu beli alacağım, dur. Pusu kurdum ona, pusu. Ha, şuradaki El Primo işte, El Bro alalım. Hayır hayır. Hadi be. Tekrar diyelim. İşte. Dur. Gel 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 gel. Evet, devam ediyoruz. Şuradaki Squeak'i de aldım. Ne? Daha gitmedin mi ya sen? Bir tane ulti basalım. Neyse artık öleyim ben. Şu an şurada Crow'a ölelim mesela. Şurada Crow'a ölelim. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın arkadaşlar.